Bacak damarlarıyla ilgili en sık yaptığımız işlemler artık kök hücre tedavileri. Çünkü eskisi gibi damarlara major bypass işlemi yapacak hastalarımız daha az geliyor. O yüzden diz altı damar tıkanıklıklarındaki özellikle şeker hastalarımızda, yoğun sigara içmiş hastalarımızda, tansiyon olan hastalarımızda diz altı damarlar tıkandığında bacak gangrene gitmeden, parmaklar gangren olmadan karın bölgesinden aldığımız yağlarla kök hücre hazırlıyoruz. Aynı hastamızın kendi kök hücrelerini hazırlayıp diz altında damarların tıkalı olduğu yerlere, damar yataklarının çevresine onları zerk ediyoruz ve bu bölgede mısır püskülü gibi 100 tane 200 tane yeni kılcal damar oluşumunu sağlıyoruz. Bu sayede diz altı bölge hem yürümesi düzeliyor, hem ısısı düzeliyor, hem beslenmesi düzeliyor, hem de bacak gangren olup kesilmekten kurtuluyor. Bacak damar tıkanıklığında kök hücre tedavisi olanakları çok uygun maliyetlerle hastalarımızın hizmetinde.